Dün 14 Ağustos Perşembe Örümcek Adam Brand New Day filminin halka açık çekilen sahnelerinin son günüydü. Bundan sonraki sahneler artık halkla beraber değil de gizli çekimle beraber yapılacak. Sony ve Marvel güzel reklam yaptılar bence. Ben Sony'nin özellikle Örümcek Adam filmleriyle beraber yaptığı pazarlama çalışmalarını çok seviyorum. No Way Home zamanındaki pazarlama stratejilerini hiçbir filmde görmemiştim. Adamlar belki Tobey ve Andrew'u duyursa daha fazla gişe elde edecekken, yani normalde herkes böyle düşünecekken Sony tam aksini düşündü. Tobey ve Andrew'u sonuna kadar sakladı ve böylece herkesin konuşmasına sebep oldu, hatta bir YouTuber ortaya çıkarttı. O da benim tabii ki. Bugün buralara kadar geldiysem bu da Spider-Man No Way Home ve Sony'nin pazarlama taktiği sayesinde. O yüzden ben o adamların taktiklerine bayılıyorum dostlar. Halka açık yapılan çekimlerde ortaya gerçekten güzel görüntüler çıktı. Şu fotoğraf falan benim çok hoşuma gidiyor dostlar. Hatta dün bir de şu fotoğraf sızdı, bu da gerçekten efsane. Evet, güzel şeyler görüyoruz, gördük ama maalesef spoiler da yiyoruz. Hazırsanız şimdi sizlere halka açık çekimler sayesinde yediğimiz spoilerlardan bahsedeceğim. Sizden tek isteğim like atıp abone olmanız. Eğer hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle Stranger Things'ten tanımış olduğumuz Sadie Sink isimli oyuncumuz Spider-Man Brand New Day'in kadrosuna dahil olmuştu. Onun kim olduğunu çokça kez konuştuk. Tahminler arasında orijinal MJ ve Gwen Stacy bulunmaktaydı. Sonrasında ben şöyle düşündüm, MJ zaten işledi adamlar. Bir de üzerine orijinal MJ diyerek böyle kızıl beyaz tenli birini getirirlerse ırkçılık yapmış olurlardı. Yani tepki çekebilirlerdi dostlar. O yüzden muhtemelen Sadie Sink MJ falan olmayacak, bence Gwen olacaktı. Ve zaten şu anda karakterin Gwen olacağı çok ama çok yüksek ihtimalle kesinleşti. Oyuncu çekimler esnasında göründü ve fotoğrafları çekildi. Ve kendisinin saçlarının sapsarı olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Evet dostlar, onaylandı. Spider-Man Brand New Day içerisinde Gwen karakteri dahil olacak. Sadie Sink Gwen'i canlandıracak. Ve bu gerçekten güzel bir haber. Zaten No Way Home zamanlarında Peter üniversiteye gitmeye çalışıyordu. Ve şu anda zaten üniversite zamanlarında. Eğer Spider-Man üniversite zamanındaysa Gwen olmak zorunda arkadaşlar. Film içerisinde Zendaya'nın da yer alacağını biliyoruz. Kendisinin az ama öz sahnesi, yani önemli bir sahnesi olacakmış. Belki böyle Peter'ın rüyalarına falan girer. Peter Gwen'le yakınlaşmaya falan başladığı zaman böyle psikolojik rahatsızlıklar falan yaşayabilir. Ama artık Zendaya yok, artık MJ yok, onun yerine Gwen olacak. Evet, bu çok güzel ama aynı zamanda şüphe uyandırıcı. Sadie Sink bence oyuncu olarak Gwen'e çok yakışmış. Ama abi acaba ortaya nasıl bir Gwen çıkartacak? Bizim aklımızda iki tane çok güzel Gwen tasviri var. Bunlardan bir tanesi Spider-Verse'deki Gwen.
There's an elite society with all the best spider people in it?
Okay, so there's this lady, Jess.
Kendisi gerçekten güçlü ve iyi bir kişilik. Oradaki Gwen'i gerçekten çok seviyorum. Ama benim asıl favori Gwen'im tabii ki de Amazing Spider-Man'deki Gwen.
I'm just gonna follow you the rest of my life.
I mean, they got crime there. And
Acaba Sadie Sink onun üzerine çıkmayı başarabilecek mi? Peter ve Gwen'in ilişkisi Amazing Spider-Man'deki kadar iyi işlenebilecek mi? Ben onların ilişkisine çok bağlanmış ve benimsemiştim. Bakalım burada onu becerebilecekler mi göreceğiz. Zaten bu arada Gwen dahil oluyor ama hemen daha dahil olduğu gibi sevgili olurlar mı bundan da emin değiliz dostlar. Belki de Gwen'i şimdi dahil ederler, sonrasında sevgili falan yapabilirler. Bir de tam da Sadie Sink'in Gwen olduğunun onaylanmasının üzerine eski Gwen'imiz Emma Stone'dan bir açıklama geldi. Emma Stone da The Amazing Spider-Man serisi ve Gwen hakkında konuştu ama muhtemelen Sadie Sink'i görmesiyle falan bir alakası yoktur, tamamen denk gelmiştir. Ben yine de onun da açıklamasından bahsetmek istiyorum. Emma Stone, Örümcek Adam'ı yapmayı gerçekten çok sevmiştim. Birlikte çalıştığım herkesi gerçekten çok sevdim. Andrew ile orada tanıştım, Sally ile orada tanıştım, Mark Webb harikaydı. Hayatımın gerçekten güzel ve özel dönemleriydi, diyerek Amazing Spider-Man zamanını ve Gwen karakterini anmış. Yani oyuncunun hem rolünden hem de filmlerden memnun kalması çok güzel. Emma Stone halen daha Spider-Man'e bu kadar olumluysa muhtemelen ben onun geri döneceğini düşünüyorum dostlar. Avengers Doomsday'de, Secret Wars'ta biliyorsunuz birçok paralel evren göreceğiz. Ve muhtemelen onlardan bir tanesinde Emma Stone'un Spider-Gwen olduğunu falan da görebiliriz. Bu iş burada bitmedi dostlar. Ya Doomsday'de ya da Secret Wars'ta Andrew ve Gwen'in mutlaka bir araya geldiğini gösterecekler bizlere. Bunun kaçarı yok, mutlaka göreceğiz. Sadece geriye beklemek kalıyor. Her neyse, Spider-Man setinden sızan şeylerle devam edecek olursak da dostlar, şu anda ekranda gördüğünüz şey yine Spider-Man Brand New Day setinden sızdırıldı. Burada simbiyota benzer bir şey yazıyor. Tam olarak simbiyot yazmasa da ona göndermeli şeyler yazıyor. Bu Brand New Day setinin içerisinde yer alan bir poster tarzında bir şeymiş. Yani muhtemelen bu tamamen Venom'a gönderme. Evren içerisinde simbiyotlar öğrenildi mi, Venom acaba halka açık göründü mü bilemiyoruz. Belki böyle halka açık Venom görülmüştür, o yüzden böyle bir şey asılmıştır. Ya da bu tamamen filmin ilerleyen dakikalarında göreceğimiz Venom'a bir gönderme olarak yapılmıştır. Her ne olursa olsun çok yüksek ihtimalle Spider-Man Brand New Day filmi içerisinde Venom olacak dostlar. Bu poster ortaya çıktı. Bu zaten Venom'a bir gönderme. Bunun dışında Scorpion canlandıran oyuncu sürekli ama sürekli Scorpion ve Venom'un birleşeceğine dair bazı göndermeler yapmakta, hikaye paylaşmakta. Yani Venom çok yüksek ihtimalle olacak. Filmin başından sonuna kadar olur mu? Ana düşmanlardan biri olur mu bunu tam olarak bilemiyoruz. Ama en kötü post credit'te veya son sahnelere doğru falan Venom mutlaka görünecek. Ki zaten bu arada No Way Home'un post credit sahnesinde Venom görünmüştü. O yüzden bu arada Venom'u son sahneye atacaklarını zannetmiyorum. Göreceksek abi karakteri baya baya filmin içerisinde göreceğiz. Acaba filmin ana düşmanı gerçekten Venom mu olacak? Scorpion'a bir şekilde Venom yani simbiyot parçası bulaşacak. Scorpion onun sayesinde hapisten kaçacak. Spider-Man Venom'lu Scorpion'la beraber dövüşecek ve onu bir şekilde alt edecek. Ama bu dövüşmeden ona simbiyot bulaşacak. Spider-Man siyah kostüme kavuşacak, kafayı yemeye başlayacak falan. Bilmiyorum ya, acaba böyle şeyler mi göreceğiz? Açıkçası ben bunu tercih etmezdim. Benim tercihim Venom'u sonraki filmlere saklamak olurdu. Çünkü adamlar bizlere şu anda sokak seviyesi tarzında bir film vaat ediyorlardı. Venom geldiği zaman işler sokak seviyesinden çıkıyor. Örümcek Adam dünyayı tehdit eden bir uzaylıyla dövüştüğü zaman sokak seviyesinin bir manası kalmıyor. Bakalım yani hemen de gaza gelmemek lazım. Belki de filmde Venom olur ama sadece suit olarak olur. Yani Spider-Man'i siyah kostüme kavuşturmak için gelir. Venom'un düşman olma olayını belki de gerçekten sonraki filmlere saklarlar.
Veya Venom hiç düşman olmaz, Eddie'de olduğu gibi Spider-Man'e bir dost olur. Ne olacağını ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz. Tüm bunların dışında sizlere bir şeyden daha bahsedeceğim. O da dostlar, Sony'nin sunumu. Bu sene Sony, Marvel, Warner Bros. Gibi stüdyolar Comic Con'a katılmadılar. Normalde herkes her sene Comic Con'a katılır ve bazı şeyler duyururdu, bazı fragmanlar falan verirlerdi. Ancak bu sene bütün şirketler pas geçtiler. Marvel Comic Con'u pas geçtiği için dün bahsettiğim gibi muhtemelen 30 Ağustos'ta gerçekleşecek olan D23 etkinliğinde duyuracak duyuracağı yapımları. Peki Sony ne yapacak abi? Sony nerede duyuracak derseniz, dostlar, Sony de bir etkinlik yapacağını duyurdu. Bu etkinlik Ekim ayı içerisinde gerçekleşecekmiş ve adamlar yeni projelerinden, duyurularından bahsedeceklermiş. Yani Ekim ayı içerisinde Spider-Man Brand New Day'e dair yeni bir teaser falan görebiliriz. Veya bazı duyurular, posterler falan görebiliriz. Ama sadece Spider-Man Brand New Day hakkında değil, belki de Beyond the Spider-Verse hakkında bazı şeyler de görebiliriz. Belki bir teaser, belki bir poster veya başka bir şey. Bunun yanında biliyorsunuz Sony Spider-Noir dizisi çekiyor. Ona dair de bir teaser veya fragman görülebilir. Spider-Punk filmi duyurmuşlardı. Belki onun gibi Spider-Gwen filmi falan duyurulabilir. Yani ben açıkçası Ekim ayını merakla bekliyorum. Acaba Sony bu etkinlik içerisinde neler duyuracak, neler gösterecek? Adamların ellerinde Spider-Man gibi bir marka var ve gerçekten çalışıyorlar. Noir dizisi geliyor, Beyond the Spider-Verse geliyor, Spider-Punk filmi geliyor, Spider-Man Brand New Day geliyor. Bakalım daha neler duyuracaklar. Ha bu arada bir de Venom'un animasyon filmi geleceği söylenmekteydi. Belki onu da resmi olarak duyurabilirler. Güncel haberler için beni takipte kalın dostlar. Ben sizleri her şeyden haberdar ederim. Her neyse, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.